Sevgili izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Şaroluk Mahallesi'nde Ada yüz on iki, parsel kırk yedi, bin yedi yüz elli dört metrekare tarlanın çekimine geldik. Tarlamız burası. İçerisinde bir sürü ağaç var arkadaşlar. Meşe ağacı var. Yabani ağaçlar var. Şurada ismini bilmediğimiz. Yukarı doğru gidiyor. Dikdörtgen bir şekli var. Aracımızla şuraya kadar gelebildik. Yoldan yüz metre içeride çok yağmur yağdığı için tarla yolu var arkadaşlar. Resmi yolu yok. Tarla yolları yağmurdan bozulmuş. Aracımızı oraya kadar bıraktık. Şimdi içine doğru giriyorum. Alt tarafta arkadaşlar bir dere var. Fakat dere şu an kurumuş, su yok. Ama önüne güzel böyle bir set yapılırsa su biriktirilebilir. Birazdan dereye ineceğim.
Yabani armut yok.
Armut mu?
Bu yabani armut mu?
Yabani. Tabii yabani armut var. Arkadaşlar şu karşı taraf bakın. Komple ağaç işi. Bu ağaçları kestirip, tabii şöyle kestirip dediğim güzel olanları değil. Şöyle mesela kurumuş. Bunları güzelce kestirip ortayı açarsanız etrafınız böyle ağaçlarla çevrili olur. Buraya bir konteyner, bir ahşap ev yaparsınız. Yazları şöyle bir hafta on gün gelip kalabilirsiniz. Ben şöyle biraz yukarı doğru çıkacağım. Arazinin üst kısmına doğru. Bakın arkadaşlar.
Vallahi güzel bir yer ha.
bin yedi yüz elli dört metre. Burası resmen cennetten bir köşe gibi.
Gerçekten çok güzel bir yer.
Yanımızda da müşterimiz Kahraman abi var.
Bir tane gelirse
O da hem bakıyor hem geziyor bizle beraber. Belki beğenirse ona vereceğiz burayı.
Bakın arkadaşlar. Hep meşe ağacı, hep her taraf meşe. Küçük meşe de var. Orta boyu da var. Büyüğü de var. Bin.
Zaten etrafı komple meşe.
Tabi etrafı zaten meşe komple. İçinde de meşeler çıkmış.
Şimdi küçük meşeler var. Onu temizlendi mi zaten tertemiz olur.
Burası arkadaşlar arsamızın en üst kısmı. Bakın burası en üst kısmı. Hemen burada da başkasının bir tarlası var. Zaten sınırlar da belli bakın. Burada taşlar var. Bizim tarlamız dikdörtgen. Buradan aşağı doğru, geldiğim yere doğru. Eğer şey açık olsaydı enini boyunu da söyleyecektim. Sevgili izleyiciler, bu yere sahip olmak istiyorsanız fiyatı uygun arkadaşlar. Açıklamalarda yazacağım. Bakın. Komple ağaç. Yeşillikler içerisinde. Şekli çok güzel. Dikdörtgen arkadaşlar. Yer de çok güzel. Şaroluk köyünde arkadaşlar çok fazla tarım yapılmıyor. Tarım yapılmadığı için de tarım ilacı kullanılmıyor. Gönen'in içinde diyorsunuz yani sivrisinek var, sinek var. Burada öyle bir sorun yok. Burada çeltik yok, pirinç yok. Tamamen doğal, tamamen bakir araziler.
Bir sürü yabani armut var ya.
Harika bir yeşillik, harika bir doğa arkadaşlar. Bakın. Yeşil, her yer yeşil. Kafamı nereye çevirsem yeşil. Burası komşu tarla. Mesela bak onun içinde çok ağaç yok, etrafı ağaç. Siz de içini temizletirseniz böyle bir alana sahip olursunuz. Hep yabani ağaçlar var burada.
Bu da elma herhalde.
Elma yabani, armut yabani. Kendi kendine olmuş. Bir şekilde olmuş. Burası da alt sınır arkadaşlar. Bakın burada da çok güzel meşeler var. Çok büyük meşeler var. Şimdi şuradaki dereye gideceğim. Dereyle aramızda hemen hemen yirmi metre. Zaten o derenin olduğu kısımda arkadaşlar orman hazinesi geçiyor. Devlet hazinesi geçiyor. Tahmin ediyorum su yok. Varsa da bile şu an o yağmurlardan kalan suların devamıdır. Evet, su yok arkadaşlar. Bakın zaten yeri belli oluyor derenin. Çok güzel ya. Çok doğa harikası. Kışın şurayı düşünemiyorum. Bakın şu kayaların olduğu kısım. Kışın şelale bile olur orada yani. Çok yağmurlardan sonra. Videonun da sonuna doğru geliyorum. Videoyu da kapatayım.
Sevgili izleyiciler, Balıkesir Gönen Şaroluk Mahallesi'nde Gönen Duman Alan asfaltına, yani iki köy arasındaki yola yüz yüz on metre mesafede yerimiz. Tarla yolu var. Arabayla biz hemen yanına kadar gelebiliyoruz. Yerimiz şurası arkadaşlar. bin yedi yüz elli dört metre dikdörtgen. Siz de parselden bakabilirsiniz. Ada yüz on iki, parsel kırk yedi. Sevgili izleyiciler, bu muhteşem yerin fiyatını söylüyorum. Bakın, kısa süreliğine fiyatımız yüz otuz bin T L arkadaşlar. yüz otuz bin T L. Bu yeri almak isteyen varsa direkt benimle itibat, itibara geçebilir. Telefon numaram sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki, sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Şurada bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce güzel bir alan gördüm orada.
Gel gel, ben de onu sana anlatacağım. Gel.
Heh, Kahraman abi de burada zaten.
Derenin sonu yok. Burası bir gölet gibi olabilir. Bak. Dere buraya kadar bitiyor.
Ha.
Burası bir gölet gibi olabilir. Bu su nereye gidiyor?
Bu su.
Bu su nereye gidiyor bu su?
Aa, burası son.
Burası son.
O zaman su buradan bir kendine yer buluyor.
Su izi de var. Kendine yer buluyor. Burayı kapatırsan burası güzel bir gölet olur.
Bakın arkadaşlar. Kahraman abi şunu demek istiyor. Suyun geldiği yol burası.
Evet.
Buradan geliyor. Bakın.
Şuradan herhalde gidiyor. Ne varsa buradan.
Ya buradan gidiyor. Orada bir delik var.
Hı hı. Orası.
Çünkü sonu yok. Şurası sonu yani.
Sonu. Sonu var ya.
Son burası arkadaşlar.
Son burası.
Su burada tutulabilir.
Şimdi ben buraya havuz yaparım. <laughs> Buraya doğal havuz, doğal havuz yaparım buraya.
Zaten şu an havuz gibi duruyor.
<laughs> Bu kapatırsam bu gidişi mükemmel bir şey olur.
Vallahi havuz gibi duruyor şura. Evet arkadaşlar.
Yani bir kere de yeter yani. Dünya suyunu alır ya.
Yerimiz böyle. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.